Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün sizlere anlatacağım konu enfeksiyon hastalıkları dersinden Toxoplasmosis gondii dediğimiz hastalık. Gebelikte ölü ya da sakat doğumlara veya düşüklere sebep olabilen ve genelde kedilerden bulaşan bir paraziter hastalıktır. Tekrar ediyorum, gebelikte ölü ya da sakat doğumlara veya düşüklere sebep olabilen ve genelde kedilerden bulaşan bir paraziter hastalıktır. Etken ve bulaşma yolları nelerdir peki toksoplazmozisin? Toksoplazmozise hücre içinde yaşayan ve protozoa grubundan olan Toxoplasmosis gondii adı verilen bir parazit sebep, sebep olur. Parazit, takizoid, doku kisti ve oosit olarak üç formda görülür. Tekrar ediyorum, parazit, takizoid, doku kisti ve oosit olarak üç formda görülür. Bunlar önemlidir arkadaşlar. Kitabınızdan da takip ederek altlarını çizin lütfen. Takizoid ve doku kisti konak hücrede, ookistler ise kedilerin ince bağırsağında bulunur. Parazitin dişi ve erkeği sadece kedilerin bağırsağında üreyebilir ve kedilerin dışkısı ile de dışarıya atılacaktır. Peki enfeksiyon kaynağı neler olabilir? Kediler, köpekler, koyun, sığır, kuş, domuz, hayvan atıkları, plasenta ve topraktır. Kediler ve köpeklerin dışkılarıyla dışarıya atılan genellikle toprak üzerinde oluşan ookistlerin insanlar tarafından vücuda alınmasıyla ortaya çıkan bir hastalıktır diye söylemiştik. Peki kuluçka süresi ne kadardır? Yani enfeksiyon etkeninin, yani <clears throat> Toxoplasmosis gondii'nin insan vücuduna girdikten sonra hastalık belirtilerinin ortaya çıkıncaya kadar geçen süre kuluçka süresi olarak kabul edilir. yedi ile yirmi gün arasındadır. <clears throat> Bulaşma yolları. Peki bulaşma yolları fekal ve oral yolladır. Enfekte kedilerin veya onların feçeslerindeki kistlerden direkt temas ile kistleri içeren etlerin iyi pişirilmeden yenmesi ile çiğ köfte gibi ızgara etlerin az pişirilmesi gibi durumlarda insan vücuduna alınacaktır. Peki o kistler ile enfekte olan toprakta yetişen sebzeler veya kontamine sular ile de enfeksiyon gelişebilir mi? Tabii ki gelişebilir. Bu yüzden yeşil sebze ve meyveleri veya yediğimiz her türlü gıdayı, yıkanabilecek olan gıdaları bol su ile yıkadıktan sonra tüket, tüketmemiz gerekir. Enfeksiyon gebeliğin herhangi bir döneminde fetüse geçebilir. Fakat geçiş riski en çok gebeliğin üçüncü trimesterindedir. Kan ve organ nakliyle de bulaşma olabilir. Ee, şu anda gördüğünüz şemada <clears throat> Toxoplasma gondii'nin bulaşma şekli görülmektedir. Bakın şurada Fareler ve kuşlar üzerinde bulunan o kistlerin fareler üzerinde bulunan kediler tarafında da yendikten sonra o kistin oluşmasıyla şöyle bir siklus, yani bir döngü oluşmaktadır. Daha sonra bunlar insanlara nasıl geçiyor? Kedilerin dışkılarıyla, kedi, evde kedi besleyenlerin kedi kumlarıyla insanlara geçebilir. Yetişkinlerde çok fazla, yani hamile olmayan kişilerde çok fazla belirti göstermez. Fakat gebe kadınlarda özellikle birinci trimestri ve son trimestrde bulaşma olduğu süre içerisinde ölü doğumlara, düşüklere, abortuslara ve konjenital anomalilere sebebiyet verecektir. Evet, toksoplazma plasantadan ve fetüse geçebilir mi? Tabii ki geçebilir. <clears throat> Hastalık anneye kedi kumundan veya iyi pişmemiş etlerden bulaşır. Toksoplazmanın klinik belirtileri vardır. Bunlar akkiz toksoplazmozis ve konjenital toksoplazmozis olmak üzere iki aşamada inceliyoruz. Klinik belirtiler akkiz toksoplazmoziste bu enfeksiyon yetişkinlerde genellikle belirti vermez. Çoğu zaman doktora gitmeye bile gerek yoktur. En sık görülen belirtileri eklem ve kas ağrıları, halsizlik, yorgunluk, lenf düğümlerinde şişlik ve ağrı, makule papüler tarzda döküntü. Neydi bu döküntülerimiz? Birçok enfeksiyon hastalıklarında görülmüştü biliyorsunuz. Bazı yerlerde deriden kabarık olmayan ve bazı yerlerde deriden daha kabarık olan döküntüler. Göz enfeksiyonlarına da sebebiyet verdiği görülmüştür. Peki konjenital toksoplazmozis hamilelik sırasında toksoplazma enfeksiyonuna yakalanan kadınların sadece yüzde kırkının bebeklerinde hastalık oluşabiliyor. Annedeki enfeksiyonun bebeği etkileme riski gebelik süresiyle direkt ilişkilidir diyoruz. Peki bu risk nasıl, hangi durumlarda, gebeliğin hangi dönemlerinde ortaya çıkacaktır? Bu risk gebeliğin son trimestrinde daha yüksektir ve yüzde yetmişlere kadar ulaşabilen bu oran ilk trimester enfeksiyonlarında yüzde on beşler civarındadır. Ancak ilk trimesterde bebeğe enfeksiyon geçme olasılığı düşük olmasına rağmen bebekte yaratacağı zarar çok daha fazladır. Ee, toksoplazmanın diğer etkileri beyin hasarı, hidrosefali, mikrosefali, hepatosplenomegali, lenf adenopati, döküntüler, görme ve işitme bozukluğu, gelişme geriliği, zeka geriliği ve epilepsidir. Evet arkadaşlar, bugünkü anlatacağım konu bu kadar. Bundan sonraki videomuzda devam edeceğiz.